Şimdi hemen ekranlarınızda Ahmet Alp'in bir fotoğrafını yansıtalım. SMA tip 1 hastalığı olan bir bebeğimiz ve Ahmet Alp'in bir seslenişi, daha doğrusu ailesinin seslenişi. Güzel gülüşüm bu fotoğrafta kalmasın, Ahmet Alp'in desteğe ihtiyacı var. SMA hastası çocuklarımız, onların her zaman yanındayız, ailelerinin yanındayız ve onların sesi olmaya çalışıyoruz, çabalıyoruz. Bununla ilgili Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, onun da bir çabası var. SMA hastalığının önüne geçmek için Mansur Yavaş kolları sıvadı.
Ben de oğlumun çok rahat nefes almasını istiyorum. Hepimiz çok kötüyüz. İlacımızı istiyoruz. Tarifi bile olmayan bir acı.
SMA'lı hastalarla ilgili çaresiz insanlar gördük. Belediye olarak ne yapabiliriz diye düşündüğümüzde hastalığı henüz evlenmeden tespit edip çaresini aranması için Başkent Üniversitesi ile bir işbirliği yaptık.
SMA'lı ailelerin yıllardır duyurmaya çalıştığı, hastalığın belki de yok olmasını sağlayacak tarama testleri için büyük bir adım atıldı Ankara'da. Yeni evlenecek çiftlere ücretsiz SMA tarama testi yapılması için protokol imzalandı.
Toplumsal bir projeye imza atmanın gururunu yaşıyoruz.
En büyük sorun bu çocukların tedavisinin karşılanması.
Çocukları günden güne eriten, yürüyemez hale getiren, nefessiz bırakan bir gen hastalığı SMA. Tedavi masrafları çok yüksek. Türkiye'de uygulanan tedavilerde SGK kriterlerine takılıyor aileler. Bu sırada hastalık hızla ilerliyor. Başarabilen aileler de yardım kampanyalarıyla çocuklarını yurt dışındaki tedaviye ulaştırıyor. Ancak Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın tedavinin güvenilir olmadığına dair açıklamalarından sonra kampanyalar da durdu. Oysa tüm bu zorlukları çocuk sahibi olmadan yapılacak genetik bir testle durdurmak mümkün.
Genetik hastalığın tedavisi çok güç, çoğu zaman mümkün değil ama önlenmesi mümkün.
Hastalığı henüz evlenmeden tespit edip çaresini aranması için Başkent Üniversitesi ile bir işbirliği yaptık. Ben çok teşekkür ediyorum.
Genetik tarama testlerinin ücretsiz yapılması için yıllardır devletten bir adım bekleniyordu aslında. Ama Ankara Büyükşehir Belediyesi'nden geldi haber. Belediye ve Başkent Üniversitesi arasında protokol imzalandı. Ankara genelinde evlilik hazırlığında olup talep eden çiftlerden birinin SMA hastalığına karşı ücretsiz DNA taraması yapılacak. Genlerde belirti saptanan çiftlere genetik muayene de ücretsiz sağlanacak.
Ankara'daki yeni evlenen herkesin toplumumuzda sağlıklı çocuklar yetiştirilmesi ve en azından hastalıkla uğraşmaması yolunda bir işbirliği anlaşmasını bugün imzaladık. Hayırlı olsun diyorum ben.